FED. Hani orada bir değişiklik beklenmiyor ama tabii Powell'ın vereceği mesajlar önemli olacak. Ne dersiniz?
Evet. Ya muhtemelen bir şey çıkacağını çok fazla düşünmüyoruz orada ama hani Trump'ın kesinlikle istediği bu anlaşmalara da bakarsak vesaire faiz indirimlerini kesinlikle istiyor zaten bunda. Powell'ın görev süresi bence az kaldı. Artık muhtemelen herhalde faiz indirimi için Eylül ayını bekliyorlar diye ben zannediyorum orada. Daha önceki görüşlerimde belki en azından Temmuz ayı içerisinde yapabilir. Hani çünkü belki bu baskının içerisinde hani onu bir şekilde bertaraf etmeme gibi durumları olur diye düşünüyordum ama Powell orada biraz daha dirayetli durduğunu söyleyebilirim. Yani en azından Trump'a karşı. Ama bence de burada ben Trump'a katılıyorum. Faizler bence de inmeli. Çünkü gerçekten de enflasyon bayağı aşağıda yani. Ki göstergelerde de o kadar çok kritik bence bir durum da söz konusu değil. Eğer ki paranın da yani gümrük tarifelerinin sonucunda da hani şu anda belli bir şekilde de anlaşma yaşandı. Yani burada oradaki ufak bir faiz indirimi burada sıkı para politikasıyla alakalı tekrardan değişim olacağını belirtmez yani. Ki bence zaten onu da bence Powell farkında zaten. Yani muhtemelen hani riskleri bir şekilde değerlendirilip kendi görev süresi bitmeden öncesinde bir faiz indirimi olmayacak herhalde zannedersin.